Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda çok tatlı bir kız var. Liva, benim çok sevdiğim bir öğrencim. Hoş geldin bebeğim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın tatlım?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Bugün geldin, ne yapıyoruz biz şimdi burada? Biliyor musun? Ne yapacağız?
Burada ısınma hareketlerini yapacağız.
Değil mi? Evde çocuklar bizimle spor yapsınlar.
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
Oley! Biz Liva'yla bir süredir beraber cimnastik yapıyoruz. Bazen özel, bazen grup derslerine katılıyor Liva'cığım. Kaç yaşındasın?
6,5.
6,5 yaşında Liva ve çok hızlı ilerledi. Beni hiç üzmüyor, çok güzel hareketler yapıyor, çok başarılı. Bugün de davet ettim, kanalıma geldi. O zaman başlayalım mı? Hazır mısın?
Evet.
Çak o zaman. Wow, süper. Haydi bakalım, ekran başındaki tüm çocuklar Liva ile birlikte 10 dakikalık harika bir antrenman yapacağız. Hazır mıyız dostum?
Evet.
Oley! O zaman olduğun yerde minik minik koşmaya başla. Hep burnumuzdan nefes alıyoruz Liva. Ağzımızdan nefes veriyoruz. Ve koş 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 koş. Spor yapan çocuklar her zaman güçlü, özgüvenli çocuklar. İşte bu, işte benim kızım. Koş koş Liva, koş koş koş. Süpersin. Liva şimdi koşarken benim komutlarımı dinle, tamam mı? Ekran başındaki tüm çocuklar aynı şekilde. Koş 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 koş. Kolları yukarı kaldır. Kaldır, avuç içlerini aç kapa, aç kapa, aç kapa. Yanda kollar. Kollar yanda. Yanda, aç kapa, aç kapa, aç kapa. Evet, ben de bir taraftan. Evet, gel biraz geriye Liva. Biraz geriye gel, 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 gel. Bir taraftan saatimi, zamanımı kuruyorum. Evet, kollar önde. Avuç içlerini aç kapa, aç kapa. Ayaklar hiç durmasın. Liva gibi. Pıtır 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 pıtır. Yes. Şimdi gel böyle rahatla. Nefes al, kaldır kolları. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Şimdi bacaklarını aç bakalım. Ellerini beline yerleştir. Çevir bakalım kalçaları. Çevir, çevir, çevir. Liva, şimdi bir çorbayı karıştırdığını düşün. Bütün çocuklardan da yorum bekliyorum.
Tamam.
Ne çorbası olmak isterdin? Mercimek mi, mantar mı?
Ben tarhana.
Oo, tam bir Türk örf ve adetlerine <laughs> uyan bir çocuğum var. Sema nasıl, tarhanalar mı yapıyor evde? He?
Ay çok iyi.
Çok değil mi?
Ama sevmiyorum.
Ben yapayım mı sana tarhana?
Hayır.
<laughs> Hayır. Şimdi bacaklarını kapat bakalım. Kollarımız yukarıda. Dümdüz iki kol yukarıda. Hop dediğimde ellerimizi ayak parmak uçlarımıza değdiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır, hop.
Oley! Dizler sımsıkı işte. Tam bir sporcu. Hop yukarı tekrar uyandık. Şimdi gece dediğimde gece kapanıyorsun. Gündüz uhu, açılıyorsun. Tekrar gece. Gündüz. Oh la la. Bravo Chuck baby. Süpersin. Şimdi ellerini beline aldın. Biraz hızlanalım tekrar. Tempoyu biraz azaltacağız. Sonra tekrar biraz yükselteceğiz. 10 tane sen çok yüksek sesle sayıyorsun. Aç kapa bacakları. Tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Süpersin dostum. Şimdi 10 tane de şunu sayıyorsun bak. Bir ayak öne, sonra geriye, tamam mı? Adım. Ellerini beline yerleştir. Sana eşlik edeceğim ben. Sen başlatıyorsun. Hazır. Hop.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bağır bağır. Oley! Harikasın. Hadi gel şimdi şöyle bir kelebek olalım. Ay, kelebekleri bir görelim. Uçur kelebeklerini Liva. Uçur, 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 uçur. Şöyle dik otur. Sanki başında bir mıknatıs varmış gibi. İşte bu. İşte benim bütün çocuklarım ne yapıyorlar? Her zaman bedenlerinin farkında olarak hareket ediyorlar, değil mi? Aynı zamanda benim bütün çocuklarım annelerinin sözünü dinliyor ve güzel güzel yemekler yiyor mu? Sen yemeklerini yiyor musun?
Evet. Biraz.
Biraz arada arada kaçamaklar olabiliyor, değil mi?
Evet.
Şimdi o minik burnumuzu ayaklarımıza değdirmeye çalışıyoruz. Aa!
Biraz.
Bakayım değdir. Wow. Sizler de değdirdiniz mi? Kimler nasıl yaptı? Ebru Karaduman Official Instagram hesabına fotoğraf yollayabilirsiniz. Birçoğunu görüyorum. Şimdi bir kelebek olsaydın, uçur kelebekle ne renk olurdun?
Renkli olurdum.
Ay, kesinlikle renkli olurdun sen. Evet, devamlı gülen bir surat, rengarenk. O zaman uçur kelebeklerini. Uç kelebek, uç kelebek, uç. Şimdi bacakları uzat. Tam bir jimnastikçi olduk. Dik otur bakalım. Dik otur. Şimdi tekrar böyle yavaşça nefesini vererek kapan. Kapan. Ay, bacaklarının arkasını hissediyor musun?
Evet.
Değil mi? Sizler de eminim bacaklarınızın arkasını hissediyorsunuz. Yaptıkça açılacak, yaptıkça açılacak. Wow. Şimdi bacak savurmalara başlıyoruz bak. Koy dirseklerini. Biraz geri gel Livacığım. Biraz geri gel. Aynen, Allah. Rapunzel olduğu için benim kızım. Rapunzel olduğu için dur. Şimdi şöyle yapalım. Rapunzel'im benim. Dirseklerini yere koy bebeğim. Evet. Avuç içlerini de yere koy. Evet, güç al. Şimdi parmak uçlarını sık. Point yap. Bütün çocuklar aynı şekilde. Şimdi beraber bir dizini bük Liva. Bir dizini bük. Hazır mısın? Sayıyorsun 10 tane.
1, 2,
Harikasın. 2, parmak ucu point. 3, 4, 5.
4, 6, 7, 8, 9,
Daha yüksek sesle. Evet. Woo! Hemen bacak değiştir. Dik ol, dik ol, yatma. Nefes al ver, güçlü. Sendeyiz Liva. Başla de başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bravo. Parmak ucu. Evet. Harika. On. Oley! Oley! <laughs> Eğleniyor musun?
Evet.
Ha? Sevdin mi video çekmeyi? Sevdin mi?
Evet.
Güzel kızım benim ya. Güzel çocuklarım benim. Çok seviyorum ben bu çocukları. Şimdi cimnastik hareketlerini yapabilmemiz için güçlenmemiz lazım ya. Şimdi önce olduğumuz yerde yengeç yapalım, sonra tavşan yapalım. Olduğumuz yerde yengeç. Dönme, o tarafa dön, o tarafa dön. Senin yüzünü de görelim. Ayaklarını yere sağlam bas, tamam mı? Aynen. Sağlam bas ayaklarını yere. Aynen. Hop dediğimde kalkacağız, tamam mı? Tamam. Otur şimdi, bir otur. Böyle dön. Evet. Hazır mısın? Hop dediğimde hep birlikte ve hop yukarıya. Kaldır. Bekle, bekle, bekle. İndir. Tekrar. 2. Say Liva. 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Güçlü. 4. Harikasın. Haydi çocuklar. Kaldırın popoları. 8. 9. 10. Bekle yukarıda. Göreyim kimlerin poposu çok yukarıda. Karşıya bak. Sanki altından bir nehir geçiyor. Sular akıyor. Eğer poponu indirirsen popon ıslanır. Kaldır, kaldır. Sakın, sakın indirme. Sakın indirme.
İndiriyorum.
Belki o suda minik balıklar olabilir ve poponu hop hop poponu da öpebilir, değil mi? <laughs> Öpebilir yani. O yüzden çok indirmeyin. Hadi gel, tavşan alıyoruz. Cimnastik hareketlerini yapabilmeniz için kolların güçlenmesi lazım ki amut yapabilin. Arkadaşımız başladı zaten şu anda. Hadi bakalım. Gel geriye biraz. Geri gel. Biraz geri gel. Hazır mısın? Çok geldin. Onu da yaptıracağım. Amut da yaptıracağım. Liva tabii bildiği için. Biraz öne gel. Biraz öne. Hazır. Aynı anda. Ellerinin arasına bak Liva. 1, 2, 3. Tavşan zıpla. 1. Hop. Zıpla. 2. Benim yapmama gerek yok artık.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Sen ya bayağı olmuşsun yani. Biz bu tavşanı neden yaptık? Çünkü duvarda amut yapıyoruz.
1, 2, 1, 2, 3,
Sen bir duvarda amut yapar mısın? Oo, açık bacak tavşan yapıyor. Hadi yap bakalım açık bacak.
4, 5, 6, 7,
Bravo, dizleri sık. Harikasın. 8, 9, 10. Biraz yoruldun sanki. Yoruldunuz mu çocuklar? Yorulduysanız biraz durabilirsiniz tabii. Şimdi bu tavşanı neden yapıyoruz? Çünkü amut hareketi için. Şu duvara tırmanarak bir amut gösterir misin bana? Bir duvarın önüne gelebilirsiniz ya da bir koltuğa ayaklarınızı koyabilirsiniz. Bas kollarına Rapunzel. Sık karın kaslarını, say bakayım ona kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Bir bana sarılır mısın? Bu kız video çekmek için yaratılmış, biz de yeni fark ediyorum. Sanki daha iyi yapıyorsun burada. Ha? Sahne mi seviyorsun sen?
Evet.
<laughs> Evet, evet. Tamam. Hadi bakalım gel. Bir tane de şunu yapalım. Güçlenmemiz lazım amut hareketi için. Topal köpek yapacağız, tamam mı?
1, 2,
Biraz öne git. Bir dakika, bir dakika. Biraz öne git. Biraz öne. Tamam.
1, 2, 3, 4.
Bekle. Beni bir dinle. Bir dakika, bir dakika. Şunu bir anlatalım. Ellerini ben bir anlatayım. Ekran başındaki tüm çocuklar. Avuç içlerini yere koyuyorsun. Bir dizin bükük, diğer bacağın Liva senin de dümdüz olması lazım. Hop zıplıyorsun, tamam mı? Yukarıdaki bacağın dümdüz. Hadi 5 sağ 5 sol. Başla bakalım. Ellerin arasına bak. 1, evet 2, 3, 4 ve 5. Elinden gelenin en iyisini yap. Bu bizim için yeterli. Diğer bacak. 2, hadi 3, 4 yukarı ve 5. Bravo. Bize bir tane köprü gösterir misin? Yat sırt üstü. Yat sırt üstü. Git geriye. Evet bir dakika. Bu muhteşem saçlarımız. Seni evet. Avuç içlerini yere koydu ayaklarıyla. Hadi en güzel köprünü görelim. Wow. Bir de şöyle yap. Yüzünü kameraya dön. İn aşağıya. İn aşağıya. Duvara dön yüzünü. Yani bu tarafa bak şimdi. Bu tarafa bak. Ben de seninle yapacağım. Hazır mısın? Yat sırt üstü. Öne git biraz. Öne git. Öne öne öne. Aşağıya kay. Aşağıya kay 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 kay. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, avuç içlerimizi hep birlikte çocuklar yere koyduk kulaklarımızın yanına. Biz buna fil kulağı diyoruz. Yerleştirdin. 1, 2, 3 dediğimde Liva hazır mısın amuda, ay köprüye? 1. Yapabilen herkes yapabildiği kadar yapsın. Detaylı videosu kanalımda var. 1, 2, 3. Bas kollara. Hello. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar. Çocuklara ne söylemek istersin Liva?
Bilmiyorum.
Cimnastiği seviyor musun?
Evet.
Oley! Spora bahane yok diyelim mi?
Efendim?
Spora bahane yok.
Evet.
Hadi söyle.
Sıfır arabada ne yok?
Oley! O zaman inelim. <laughs> Çak, harikasın ya. Benim oyun arkadaşım, harikasın. Son olarak bir fış fış kayıkçı yapıyoruz ve başka bir antrenmana geçiyoruz. Aç bakalım bacaklarını.
Aman.
Otur.
Otur bana bak. Heh. Biz Liva'yla bir süredir fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği yapıyoruz ki bacaklarımız açılsın, değil mi? Hadi gel. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği.
Hoş hoş. Yakıcı.
Aa, gittim. Akşama fincan
Yani böyle.
böreği.
Ye.
Börek, kapan bakalım börek. Börek. Böreği. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Bu nasıl bir çocuk? O zaman Liva. O zaman.
Bu.
Ha? O zaman gel oturarak vedalaşalım. Teşekkür edelim. Gel yanıma şöyle. Hatta gel kucağıma gel.
Ders yapacak.
Ha?
Normal ders yapacak mıyız?
Hayır, bugün çekim yapacağız.
Tamam.
<laughs> Normal ders yapacak mıyız diye soruyor. Sen şöyle bir seninle dans edebilir miyim saçlarınla? <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. Liva, kanalıma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka zaman yine gelir misin?
Tamam.
Tamam mı?
Gelin.
Şöyle yap bacaklarını. Başka zaman yine gelirsen. Şimdi o zaman vedalaşalım. Oraya bir el salla.
Bye bye.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
Oh.
Bizimle spor yapmaya devam edin.
Bye.